Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'a çıkarken bir rüya gördü. Rüyasında kılıcının ucu kırılmış, akabinde gökten melekler inip koçlar boğazlandığını görmüştü. Bu rüyanın akabinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'da pek çok arkadaşının şehit olabileceğini, ancak birinin hepsinin üzerinde olacağını düşündü. Allah Resulü'nün vazgeçilmezlerinden biri bu Ebu Bekir midir, Ömer midir, Bilal midir, Hamza mıdır? Ve nihayet Uhud Savaşı bitip de Hazreti Peygamber savaş meydanında şehitleri ziyaret ederken yerde yatar halde Hazreti Hamza'nın cansız bedenini gördü. Parçalanmış yüreği bütün bütün dağlandı. Kur'an öyle diyor. Kul innema ene beşerun mislukum. De ki ben de sizin gibi bir insanım, etten ve kemikten. Onun da duyguları vardı elbette. Onun da sevgileri vardı, onun da heyecanı vardı. Amcasını bedenini parçalanmış olarak gören yüreği bu vahşi katli yapanları affedemeyecek gibi yanıyordu. Bunu kim yaptı diye sordu. Amcamı yere deviren kimdi? Ya Resulallah dediler. Amcan kalleşçe vuruldu. Onu vuran Vahşi'ydi. Vahşi bin Harp. Allah'ın Resulü bu ismi bir kenara yazdı. Vahşi, Resulullah'ın amcasını parçalayan katil. Kaçtı gitti. Diyar diyar kaçtı. Mekke İslam'a girerse ben de girerim dedi. Mekke İslam'a girdi. Bu defa da Taif'te Müslüman olursa o zaman girerim dedi. Taif tarafına kaçtı. Baktı ki Taif'te Müslüman olmuş. Kaçacak yer kalmadı ve haber gönderdi Vahşi'yi. Müslümanlar nereye kadar af kullanır onu öğrenmek istedi. Bir adam Müslüman birini öldürse, hem de kasten öldürmüş olsa bunun affı var mıdır?
Allah'ın Resulü kim olduğunu bilmediği bu kişiye var diye haber gönderdi. Ama dedi, Kur'an'da Müslümanı kasten öldürenlere ebedi cehennemlik deniyor. Daha sonra ona serinletici bir ayet gönderdi. Fakat burada Allah'ın affettikleri müstesna diyor. Vahşi öyle dedi. Burada Allah'ın affettikleri müstesna diyor. Beni Allah'ın affedip affetmeyeceğini bilmiyorum ki dedi. Allah'ın Resulü Vahşi olduğunu bilmediği bu kişiye bir ayetle beraber bir mektup daha gönderiyordu. İnna Allâhe yağfiru zunûbe cemî'a İnnehu huvel gafurur rahim. Ey ömürlerini perişan eden kullarım, hayatlarını israf eden kullarım. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Nefislerine zulmeden kullarım. La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. İnnallâhe yağfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları bağışlar. Vahşi bu ayeti alır almaz kılık değiştirerek Medine'ye geldi. Mescidin önüne kadar ilerledi. Hazreti Muhammed Mustafa ile görüşmek istiyorum dedi. Ağır ağır adımlarla içeri girdi. Resulullah'ın huzuruna oturdu. Başındaki örtüyü önüne kadar indirmişti. Yüzü tam görünmüyordu. Arap toplumlarında o başlarını erkeklerin örttüğü bizim poşu dediğimiz türden bir örtü var ya, onu böyle iyice gözlerine kadar çekmiş. Yüzü tam belli olmuyor. Ağır kelimelerle Ya Resulallah dedi. Ben Müslüman olmak istiyorum dedi. Allah'ın Resulü karşısında oturan bu kişinin hidayetini tebrik etti. Bunun üzerine Vahşi, beni tanıdın mı ey Allah'ın Resulü dedi. Efendimiz yüzünün yarısı örtülü bu adama baktı. Tanımadım dedi. Kimsin? Ben ya Resulallah dedi. Ben Vahşi bin Harb'im.
Der demez mescidin orta yerine büyük bir bomba düştü. O ana kadar peygamberlerinin huzurunda cuşu huruşa gelmiş gönüller bir anda ok gibi yerlerinden fırladı. Bütün sahabenin elleri kılıçlarındaydı. Hazreti Ömer mescidi inletiyordu. Müsaade et ya Resulallah, şu kafirin boynunu uçurayım. Müslüman olursa bize haram olacak. Müsaade et öldüreyim ya Resulallah dedi. Allah'ın Resulü Hazreti Ömer'e döndü. Otur ey Ömer dedi. Vahşi yıllarca kaçtım dedi. Mekke dedim, Taif dedim. Sonunda kararımı verdim. Kaçılacak yere geldim. Sana geldim ya Resulallah. Vahşi dizüstü oturmuş, başı önündeydi, gözleri dolu doluydu. Ya Resulallah dedi. Bunu da bil de ondan sonra ister kabul et, istersen öldür beni dedi. Amcan Hamza'yı ben öldürmüştüm. Ben bir köleydim ya Resulallah. Hürriyetimi vaat ettiler. Büyük paralar teklif ettiler. Allah Resulü'nün aklına Hamza'nın yaşadığı cesaretli günler geldi. Hamza dedi. Hamza ne yiğitti. Mekkeliler beni tehdit ederken arkamda Hamza var diye güvenirdim. Sen benim bir tarafımı yere devirdin dedi. Amcamı nasıl öldürdün, bunu bana anlatır mısın dedi. Vahşi Hazreti Peygamber'in yürek yarasını daha çok kanatmamak, Allah Resulü'nü üzmemek adına anlatmasam ya Resulallah dedi. Yok dedi Hazreti Peygamber. Hamza kahramandı. Onun son anlarını çok merak ediyorum. Amcamın bu dünyadan göçüşünü bana anlat dedi. Vahşi'nin başı önüne düşecek. Ya Resulallah dedi. Ben üç kişiden birini öldürmek için geldim. Ya seni öldürecektim, ya Ali'yi öldürecektim, ya Hamza'yı öldürecektim. Bana dediler ki Hamza'yı öldürürsen hürriyetin senin.
Hamza'yı takibe koyuldum. Hamza girdiği topluluğu darmadağın ediyor. Bir fırtına gibiydi adeta. Allah'ın Resulü o hep öyleydi dedi. Çölde aslan avlamak herkesin işi değil ki. Saklanacak ne ağaç var ne kaya. Çölün ortasında bir aslan bir siz. Aslanın boynunu her yiğit uçuramaz. Vahşi devam etti. Hamza önümdeki bir kafiri yere devirdi. Rüzgar gibi dönünce karşısındaki bendim. Eğer bekleseydim o beni uçuracak diye 3-5 metre mesafeden mızrağımı fırlattım. Hamza'nın kaburgalarının altından giren mızrağım sırtından çıktı. Hamza bana doğru iki adım attı. Üçüncü adımı atamadan diz çöktü. Bana baktı acı dolu bir intizarla, kin ve nefret dolu, benim peygamberimi öldürmeye geldiniz dercesine yüzüme acıyla baktı. Sonra toprağın üstüne yüzü koyun kapandı. Hamza yüzü koyun kapandı deyince artık mescitteki sahabenin iniltisinden, ağlama sesinden Vahşi'nin sesi anlaşılmıyordu. Vahşi mahcup, bitap bir şekilde devam etti. O gün bugün ömrüm boyunca çok av yaptım ey Allah'ın Resulü. Ama Müslüman olmadığım halde Hamza'yı öldürdüğümden dolayı duyduğum utanç kadar hiçbir şeyden utanmadım. Allah şahit kendimi affedemiyorum. Nice sulardan, nice pınarlardan yüzüme su çaldım. Bugün senin huzuruna aklanmaya geldim. Beni affedebilecek misin dedi. Bunları ben yaptım. Allah'ın Resulü cevaben dedi ki amcam Hamza benim için önemliydi. Yokluğu bana ağır geldi. Ama din Allah'ın dini dedi. Tut bu eli dedi. Hazreti Vahşi iki eliyle peygamberin ellerine kapandı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dedi.
Bundan sonra Hazreti Peygamber ona dedi ki senden bir ricam var. Hamza'ya olan sevgimden dolayı seni görünce içime bir nefret gelebilir. Kalbimden sana buğz edebilirim. Ben buğz edersem helak olursun. Bundan sonra namazlarını benim görmediğim bir yerde kıl dedi. Ne bileyim direklerin arkasında saklan, bana görünme dedi. Vahşi Müslüman olmuştu ama Resulullah doya doya bakamamıştı. Allah Resulü önde namaz kılarken biliyor musunuz? Vahşi açık yerde namazını kılıyor. Peygamberimizi arkadan seyrediyordu. Namaz bitip de Allah Resulü cemaate dönünce Hazreti Vahşi direklerin arkasına geçiyordu. Nitekim peygamberimizle geçen 1,5 yıllık zamanı direklerin arkasından Resulullah'a doya doya bakamadan gitti. Resulullah vefat ettiğinde Vahşi vefatında bile peygamberimizin mübarek yüzüne bakamamış. Resulullah göçüp gittikten sonra yalancı peygamberler türedi. Müseylemetül Kezzab adındaki bir münafık bunlardan biriydi. Dedi ki, peygamberlik bana verildi. Cennet ve cehennem bende de var dedi. Bir ırmağa ters ak diyordu. Aşağı doğru akan ırmak ters akmaya başladı. Buna benzer, buna istidraç derler İslam'da. Böyle göz boyatıcı haller gösterdi. Zayıf Müslümanların çoğunu kandırdı, İslam'dan çıkmalarına sebep oldu. Hazreti Ebu Bekir Müseyleme'nin üzerine ordu gönderdi ama Müseyleme bir türlü ele geçmiyordu. Günler böyle huzursuz geçip giderken Hazreti Vahşi bir gece Peygamberimizin huzuruna geldi. Gecenin karanlığında simsiyah bir adam, siyahın siyaha karıştığı bir an. Resulullah'ın ravzasının önüne diz çöken Vahşi, "Ya Resulallah" dedi, İnsanlar arasında en çok seni severdim. Yüzüne baktıkça bakmaya doyamadığım sendin ya Resulallah.
Geldim, elini tuttum, Müslüman oldum ama ben Müslüman olunca Hamza'ya duyduğun sevgiden dolayı bana dedin ki gözümün göreceği yerlerde oturma. Sana doyamadan direklerin arkasında namaz kıldım ben. Müslüman oldum ama sana doya doya bakmanın tadını alamadan geçti gitti ömrüm. Şimdi sen göçtün gittin ya Resulallah. Duydum ki yokluğunu fırsat bilen bir münafık kabrinde seni üzer ağlatırmış. Ya Resulallah, ben sen vefat ettikten sonra da direklerin arkasında namaz kılıyorum. Resulullah göçmüş gitmiş, Hazreti Vahşi hala direklerin arkasında namaz kılıyor. Dedi ki benden buraya kadar ya Resulallah, ben gidiyorum dedi. Hazreti Hamza'yı öldürdüğü mızrağı sakladığı yerden çıkardı. Aradan yıllar geçmiş, Hazreti Hamza'nın kanı hançerin üstünde hala ıslaktı, biliyor musunuz? Derhal yola çıktı. Yemen tarafına Müseyleme'nin yurduna gitti. Müseylemetül Kezzab denilen yalancı peygamber etrafındakiler tarafından sıkı korunmaya alınmıştı. Çevresinde 10 santim bir aralık dahi yok gibiydi. Öyle sıkı bir güvenlik altındaydı. Hazreti Vahşi, Ya Rabbi dedi, ben bu mızrakla İslam'ın en keskin kılıcını öldürmüştüm. Şimdi de Resulullah'ın en büyük düşmanını öldürerek hatamı bir nebze olsun telafi etmek istiyorum dedi. Allah'tan yardım dileyerek mızrağını fırlattı. Mızrak doğruca Müseyleme'nin yüreğine saplandı ve Müseyleme olduğu yere düşüverdi. Hazreti Vahşi Medine yollarına tekrar düştü. Günler sonra, belki aylar sonra Medine'ye geldi. Mescid-i Nebevi'ye, Peygamber Efendimizin mescidine vardı. Namaz kılmak için abdest aldı. Her zamanki gibi bir direğin arkasına saklandı. Namaza niyetlenecekti. Vahşi sanki Resulullah varmış gibi bir direğin arkasında edeple namaza duracakken bir ses geldi.
Vahşi, yeter hasret. Çık, namazını artık ortada kıl. Hasret bitti Vahşi. Yeter hasret. Böylelikle Vahşi'nin hasreti bitmişti. Gözlerinden yaşlar boşanarak Ravza'nın önüne geldi. Kelimeler hıçkırıkla döküldü ağzından. Demek affedildim ey Allah'ın Resulü. Demek artık direklerin arkasında namaz kılmayacağım. Secdeye kapanırken, kıyama dururken, rüküye varırken direklerin arkasında kalmayacağım. Ebu Bekir'in, Ömer'in durduğu, Ali'nin durduğu, Selman'ın durduğu yerde durabileceğim demek ki dedi. Ve Vahşi affedilmişti. Hasret bitmişti.